Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Nihat Çalmaç'ta bu hafta mutfaktayız. Bu hafta fırında tavuk yapacağız. Ön hazırlıklarını yapacağız. Nasıl yapacağız? Hiç fikrim yok. Beraber yapacağız. Hazırsak tarif sizden olsun, pişirmek bizden olsun. Gidiyoruz mutfağa. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi de unutmayın. Şimdilik ne yapıyoruz? Mutfağa geçip fırın tavuğu için hazırlıklarına başlıyoruz. Ee, sevgili takipçilerimiz, patatesimiz burada, tavuğumuz burada. Buzdolabındaydı. Çıkardık biraz buzu çözülsün diye. Daha sonra e, fırına vereceğiz. O yüzden öncelikle ne yapıyoruz? Patatesi soyalım. Daha sonra bakacağız. Sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi patatesimizi soymuştuk. Şimdi doğrayalım. Patatesimizi yuvarlak doğruyoruz. Soğanımız da hazır. Arkadaşlar soğanları dizdik tepsiye. Patatesleri de koyalım. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz, e, soğanımızı, patatesimizi dizdik. Şu anda tavuğa geçeceğiz. Tavuğu dizeceğiz. Sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi e, yerleştirirken çekemedik. Çünkü et buzluydu. O yüzden kendimize zarar vermemek için biz dizdikten sonra görüyorsunuz tepsiye dizdik. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Daha sonra fırına vereceğiz. Tavuğumuzun sosunu hazırlıyoruz. Yağ koyduk. Biraz yoğurt alalım. Ve çırpıyoruz.
Evet efendim, gördüğünüz gibi sosumuz bitti. Tavukla buluşturacağız. Tepsiye doğru gidelim. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şu anda tavukla buluşturuyoruz. Böyle hemen tavuklarımızı üzerine doğru dökelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde biz biraz daha düzenleme yapacağız. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere efendim. Sevgili takipçilerim, şu anda fırın tepsimiz hazır. Fırına veriyoruz. Gördüğünüz gibi fırın burada, hemen açalım. Şu anda biraz ısındı. Biz fırına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi fırına yerleştirdik. Tavuğumuzu pişmesini bekliyoruz. kırk beş bir saate yakın pişireceğiz. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz. Ne yapıyoruz? Bir saat sonra görüşmek üzere diyoruz. Ee, sevgili takipçilerimiz, domates üzerine ne yapıyoruz? Süslemek için domates koyacağız. Biber koyacağız. Daha sonra tekrar pişireceğiz. Sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi tavuğumuzun üzerine, fırın tavuğumuzun üzerine domates biberi de attık. Atarken maalesef çekemedik. O yüzden kusura bakmayın diyoruz. Fırın tavuğumuzu yarım saat pişirdik. Şu anda domatesini, biberini attık. Bir on beş yirmi dakika daha pişireceğiz. Sevgili takipçilerimiz, fırınımız şu anda pişti. Bir saati geçti. Alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah, şifa niyetine. Sevgili takipçilerimiz, fırına tavuk vermiştik. Pişti. Bir bakalım nasıl olmuş. Bir göz geçirelim. Tam istediğimiz gibi kıvama geldi. Müthiş oldu. Sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi fırın tavuğumuz pişti. Sonradan ilave ettik domates biberleri. Onlar da şu anda öldü. Gayet güzel oldu. Bize afiyet olsun diyoruz. Evet sevgili takipçilerimiz, bir fırın yemeği daha sona erdi. Müthiş oldu. Çok lezzetli oldu. Tam kıvamında oldu. Biz yaptık. Umarım sizler de denersiniz. Kendi tarifinizi kendiniz yapın diyoruz. Biz bunu da tarif yemeği değil arkadaşlar. Biz öylesine yaptık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.